Sıcak salep, sıcak salep. Salep, sıcak salep. Salep Allah'ın verdiği bu madde ormanlarda, sütçülerin ormanlarında biter. Kırsal kesimde. Bunu kazarız. Kazdıktan sonra ipe dizip kuruturuz. Sütle kaynatırız abi beyaz olması için. Ondan sonra bunun değirmeni olan bucakta öğütürüz. Ondan sonra getirir buraya. İçine süt katarak, ee, kıvamını arttırarak halkımıza sunarız. Bunu herkes içebilir. Parası olan olmayanlar beni tanırlar, benim ismimi versinler, gelsin bedava içsinler. Sarılık yapmaz, sesi güzelleştirir, yüzü, güzel, yüzü güzelleştirir. Ben yıllardır bu mesleği yapıyorum. İstanbul'dan geldim. bin dokuz yüz elli dört Kasımpaşa doğumluyum. Ondan sonra bu Isparta'da hanımım bu taraflı olduğu için buraya geldim. Pazarlarda esnafın, esnafın arasına girdim. Çoluk çocuk herkes benden memnundur, beni tanırlar. Şu anda ben de emekli oldum, boş duramadım. Mimar Sinan Camii'nin karşısında yaya geçidinin tam önünde Ali Usta Dondurmada Salep e, ticareti yapmaktayım. Isparta Petrol Turizm'in yanındayım. Efendim yani saygılar sonra hepinizi beklerim.
Ne güzel kaşları var, ne de güzel kaşları var.
Karpuz ister misin amca? İsterim abi. Evet.
Rastı çekmek ister Osman Aga, rastı çekmek ister Osman Aga.
Sizin babanızı, annenizi çok büyüttüm böyle. Ailemin de büyüdüler. Buyur kardeşim, afiyet olsun.
Sabah olsun çarşıya gidelim, sabah olsun çarşıya gidelim.
Salep, salep, salep. Salepçi. Afiyet olsun.
Sabahlara dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga.